Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steel and Flesh 2'de İsveç Krallığı ile serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir önceki bölümde Eketorp ve Bulverket Kalesi'ni Norveçlerin elinden almıştık. Ve Eketorp Kalesi'nde ufak çaplı bir savunma yapmaya çalıştık. Aslında isyancıların oraya girmelerine izin vermedik desek daha doğru olur. Ve Aynılar da en son Eketorp'a doğru geleceklerdi ama uzak oldukları için videoya yetişmedi. Gelirlerse bir savunma yaparız onlara karşı da. Bugün Torsburg Kalesi'ni almayı düşünüyorum Norveçlilerin elinden ve orada bir köy vardı. Sürekli eşkıyalara kaptırdığımız. Onu da alıp biraz asker yerleştirelim. Orayı da kalıcı hale getirelim. Şöyle videoya geçmeden önce bir like atarsanız çok sevinirim. Videoya geçelim. Evet, mevcut durum şu şekilde. Bulverket Kalesi'ndeyim ben şu an. Eketorp ve Lahnek'i aldık dediğim gibi. Şurada da bir köyümüz vardı en başta aldığımız. O da burada. Bu arada şöyle bir durum var. Agersborg'u İngilizler almıştı. Onu da dediğim gibi Norveç'ten almamız gereken kaleleri alıp ondan sonra İngilizler eğer Aggersborg'un dışında Hedeby falan da alabilirse orayı da İngilizlerin elinden almaya çalışacağız. Artık bakalım. Bugün dediğim gibi 102 kişilik Torsburg Kalesi var. Orayı almaya çalışacağız. Tabi ağır bir saldırı gerçekleştirmezlerse bize karşı bugün umarım Torsburg'u rahat bir şekilde alırız. Şöyle ben birlikleri bir toplayayım. Hocam şu anda bir birlik var dibimizde. Ve saldırı gerçekleştirdiler bize. 50 kişiler fazlalar. Şöyle patron bekle bir gireriz ama ben de biraz bir asker alayım ya. Şöyle bizim elit okçular vardı. Şunu da alalım, bir taneymiş. Şimdi elimde şey var mı abi, satabileceğim şeyler falan yokmuş. Esirler var mı esirler? Esirlere de bir bakalım. Esir de yok. Tamam abi, şuna girelim o zaman. Madem bu kadar ısrar ediyor. Kırmayalım. Evet, şöyle başlayalım abi. Aldım elime şu an şeyimi, mızrağımı. Kargı vuruşu için yükleniyorum. Sağlam bir oturdu o. Şöyle devam edelim. Fazla hasar almaya başlıyorum. Patron vuramadım ya.
Abi niye vuramıyorum? Bir dakika. Ben şöyle aradan 2-3 kişiyi devirdim ama atta can kalmadı. Şöyle yayla devam edeceğim. Çünkü aralarına girersem at hasar alır ve arada kalırım abi. Rahat bir şekilde hallederler beni. Bu arada ben bu seriye başlamadan önce İsveç Krallığı serimizi bitirdikten sonra aynı serverla beraber Kalmar Birliği'ni kurmayı düşünüyordum. Ama şu an aldığımız izlenmeler, like sayıları falan beni pek tatmin etmiyor. Yani yaptığımıza pek değmiyor gibi. Bilmem anlatabildim mi? O yüzden bilemedim. Yani ilerleyen duruma göre ileride güzel bir izlenme alırsak tabii, izlenmelerimiz artarsa daha doğrusu devam ederiz. Bu şekilde ben de öldüm. Dediğim gibi devam ederiz abi. Kalmar Birliği de yani tüm Norveç topraklarını alacaktı. Kalmar Birliği'ni de yaparsak. Yani güzel bir seri olur aslında o da. Bilemedim yani. Umarım istediğimiz izlenmeleri alırız ve o seriyi de gerçekleştiririz. Ben çok mutlu olurum açıkçası. Şöyle meyhane dedim. Biraz eleman lazım bana. Şunları da alalım. Esirleri satalım şunları. Şunu da serbest bırakalım. Şimdi orduyu şöyle bir toplayacağım abi ben. Bir seviye daha alsaydım aslında Andot yine 7 kişilik birlikle dolaşıyor ortalıklarda. Neyse o kalesine gitsin. Şu an bir lordumuz daha vardı. O nerede şu an onu merak ediyorum aslında. O da gelir diye düşünüyorum. Bekleyeceğim bu şekilde Torsburg'a gireceğiz. Ondan önce bowlingle aslında şu köyü bir aradan çıkarsak fena olmaz. Biraz da dinlenmemiz gerekiyor aslında ama. Ha, Brody de geliyor. Şöyle burada bir toplanalım beyler. Yaklaşın buraya doğru girelim abi şu köye. Hep beraber girelim. Az hasarla çıkalım. Tamamdır. Burayı da bu şekilde hallettik. Seviye alanlar var. Şimdi şöyle köye biraz asker bıraksam iyi olur. Ne bırakalım abi? Atlı kalsın bende. Atlılar kalsın. İki İsveç şeyini bırakacağım. Ondan sonra şöyle 3 tane de bundan bırakalım. Bunu da bırakalım.
Tamam, gerisi hatta şunları bırakalım, bunlar çünkü köy tarzı yerlere lazım olur. Şöyle bıraktım, devam ediyoruz abi bu şekilde. Şimdi Andot biraz ordusu çoğalsın. O da gelecektir diye düşünüyorum. Şöyle harita dedim. Burada İngilizlerin herhangi yaptığı bir şey yok. Tamam. Evet, gelirimiz arttı. Güzel. Gelirimiz arttı. Biraz dinlensem iyi olacak aslında. Şöyle Andot biraz hem Andot'un ordusu çoğalsın hem de ben de bu şekilde bir dinleneyim. Ondan sonra devam ederiz. Şöyle şeye de bakalım. Abi ne gıda stok almış ne başka bir şey. Hani gidip şey almamız lazım, erzak. Market dedim. Ticaret. Şöyle. Abi al fiyat düşük. Ha, şunları alalım. Şöyle aldım abi. Şunu ver. Ver abi, bunları da ver. Bunlar yeter gibi. Bilgi dedim. Yetmedi lan. Hem de hiç yetmedi ha. Neyse, o idare eder. İdare etsin abi o şekilde de. Şimdi ne yapacaktım? Ben biraz dinlenmem de lazım. Evet. Galmar geliyor. Şöyle toplanın. Şunu bir keselim. Şöyle girelim abi. Bunu burada bir halledelim. Ordumuz sağlam. Tüm lordlarımızın aslında ordusu sağlam. Fena değiller. Özellikle ben Bowling'in ordusunu seviyorum. Bowling'in ordusu İngilizlerden oluşma bir ordu. O yüzden beğeniyorum abi, sağlam. Bu arada yanlış yaptık. Bak, kargıyla girmemiz gerekiyordu. Şunu halledemedik lan, adama vurduk. Adam resmen hasar almadı. Şöyle girelim abi, aralarına birini indirelim. Tamam, orada birini hallettik. Birini daha indirdim. Seviye alsak aslında fena olmazdı. Şöyle patron bir attan inelim. Daha rahat vurabilmem için yayla. Tamam, bunları da rahat bir şekilde hallettik. Sondakini de ben indirdim, iyi oldu. Güzel. Bu şekilde devam abi. Şu İngilizlerin de şeyleri güzel ya, atlarının o deseni falan güzel. Güzel abi. Şimdi şöyle bunları aslında Bulverket'te toplasam biraz asker sayıları falan artsın. Ben de o sıra şu elimdekileri bir satalım.
Tamam, pek gerekli bir şey yok. 10.000. Para da etmiyor anasını satayım ya. Vallahi para etmiyor abi. Esir dedim. Şunu satalım. Şunları da serbest bırakalım. Şimdi Andot nerede? Andot çıkası yok abi. 30 kişilik bir birliği var. Hala orada. Liderliğim aslında düşük olduğu için yetmiyor da olabilir. Şu kuzey eşkıyalarına girsek mi biz? Ha bu arada Gunnar şeyden geçiyor. Bak köyün oradan geçiyor. Köye girecek. O yüzden ordumu şöyle o köye doğru yönlendirdim. Sağlam bir pusuya düşürdük gibime geldi onu. Şöyle çok iyi oldu abi. Bu savaşı otomatik geçeceğim. Seviye yine alamadık. Şöyle tekrardan onları Bulverket'e çektim abi. Şimdi biraz orduya ihtiyacım var. Biraz sağlam bir ordu yapsak fena olmaz. Ordu sayımız düşük. Param da gitsin istemiyorum. O yüzden biraz şehir etrafında dolaşarak toplayalım. Şöyle 30-35 kişi yapalım. Tekrardan dönelim. Evet, 36 kişilik bir birlik yaptım ama bunu yaparken gerçekten bayağı zorlandım desem yanlış olmaz. Norveçliler yani bana katılmamakta gerçekten ısrar etti. Zor abi ya. Vallahi bayağı uğraştım. Bir 20-25 dakika falan sürdü yani. Şimdi meyhane diyelim, biraz da buradan alayım. Şöyle alalım abi bunları. Şimdi 46 binimiz var. Şu elemana tek başıma girebilsem aslında çok iyi olur diyecektim ama tek başıma değil. Ekip halinde girdik. Şunu alalım. Şimdi level alanlar var, çok iyi. Benimki de az kaldı. Ben de çok az bir zamanda level alırım diye düşünüyorum. Şunu yakalayabilir miyiz acaba? Zor gibi duruyor. Neyse. Şimdi bizimkiler Bulverket'te toplansın. Aynı şekilde onların da bir şeyi artsın. Olmadı bu. Oraya gidelim. Şimdi orduyu oraya bir savunmaya götürelim. Tek başıma yetiştim. Bunları tek başıma halledeceğim şu şekilde. Sağlam bir ganimet çıkardık buradan. Hocam sağlam. Şu anda gerçekten çok iyi bir orduya sahibiz. Elitlerle dolu. Sadece 7 tane şu an elit olmayanlar var. Onlar da orta düzeyde aslında. Şöyle orduyu toplamaya devam edeceğim. Andot da bir türlü kaleden çıkmadı. Köyde de eleman yok. Nasıl oluyorsa. Şimdi acaba lordları burada toplasam artar mı sayı? Sayı artar mı? Artmayacak gibi.
Andot şu an Eketorp'ta, kendi kalesinde. Biz burada biraz dinlenelim. Andot'u çıkarabilirsek iyi olur. Andot da geldi, çok iyi. Şu an sayımız kaç merak ediyorum. 262'deki köydeki 2 kişiyi çıkarırsak 263 kişiyiz. Şimdi sür abi, gidiyoruz Torsburg'a. Torsburg'u halletmeye gidiyoruz. Andot geldi. Brody geldi. Bu sefer de şey gelmedi. Bowling gelmedi. Yani liderliğimi arttırmam lazım kısacası. Sorun buradan kaynaklı. Şimdi burada buluşalım dedim aynı şekilde. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Ben birini sürekli beni takip etmesini isteyeyim. Hatta Brody şimdi burada buluşalım diyelim. Brody'ye de aynı talimat vereyim. Sonra burada buluşalım diyeceğim. Bunu üst üste yapayım. Olmayacak gibi. Olmuyor. Heh, olmuyor abi. Vallahi olmuyor. Şu an şurada bir birlik gördüm. Bunlara saldırmanın tam zamanı. Şöyle girelim abi. Şunları da bir halledelim. Ondan sonra Torsburg'a geçelim. Ondan sonra Torsburg'u da alalım bugün. Bu bölümde o şekilde kapatırız. Bunlar da atlı birlik. Hepsi mi atlı hocam? Şaka mı yapıyorsun? Bayağı zorlanacağımız bir savaş olabilir. Atını indirdim. Şöyle. Birini hallettim orada. Yani bizimkiler genelde Norveç askeri ve yaya oldukları için bizimkiler sıkıntı çıkarır yani bunlar bize. Şöyle vuralım. Seviye aldım. Çok iyi. Seviye aldım. Şimdi liderliğimi arttırdım hocam. Bundan sonra bowling gelir umarım. Bunları da peşime taktım. Ben ölsem de bir şey olmaz hocam. Yani orduma zarar gelmesin yeter ki. Bu da bayağı hani yaşadı. Şunu da indirmek lazım. Ölüm benim elimden oldu. Güzel. Kim kaldı? Şurada biri var. Çok kayıp vermedik. Yani atlı birliğe karşı kayıp vermedik. İyi oldu. Çünkü sayımız fazlaydı yani. Bunun en büyük etkeni bu. Sayımız fazla olduğu için rahattık. Şimdi şöyle Seviye alanlar var. Çok iyi oldu. 2 kayıp vermişim ben oradan. Şöyle burverket, market satılmak eşya diyelim. Şunların hepsini bir 13.000'e sattık. Ondan sonra asker. Bunu alsak mı ya? Dövüş ruhu falan düşecek. O yüzden satalım, boşver. Meyhane. Şunları alalım. Şunları da alalım. Şimdi hocam şeyimizi arttırdık. Ama hala alamıyoruz, getiremiyoruz. Bowling oradan çıkmadı bir türlü. Şöyle burada buluşalım diyeceğim. Bowling. Çık oğlum dışarı be. Ordu savunmak, hepsini burada toplayalım bir dakika. Bunlar ne yapıyor lan? O niye tek kişi dolanıyordu öyle? Şimdi orduyu tekrardan bir çıkaralım. Yok abi böyle. Bowling şu an orada takılı kaldı galiba. Biz ne yapacağız yani bu şekilde ne yaparız? Şu an tam ne yapacağımı... Ha, bowling çıktı şu an. Bowling'i yakalamam lazım. Diğerleri aynı şekilde burada buluşalım diyeceğim. Onlar arkamdan gelsin. Hatta onları Bulverket'te bir toplayalım. Aa, bu arada şöyle bir durum oldu. Bizim şurada kaleyi Norveç almış. Köyü pardon. Neyse orayı sonradan alırız. Şu bowling'i bir peşimize takalım. Ondan sonra Torsburg'a doğru. Sen gel abi benimle. Evet, Haymlardan sonra bir de Kamakura Şogunluğu haraç empoze etmek istiyor bize. Eğer bunu dibimdeki İngiltere ya da Kutsal Roma yapsaydı veya Rusya yapsaydı bunu bir düşünebilirdim ama şu an Kamakura dünyanın öbür ucunda, o yüzden reddediyoruz. Şöyle topladık abi elemanları da. Şöyle gelin. Gelin abi gidelim. Şimdi Torsburg'a gireceğiz. Torsburg'un lordu da kalesinde değil, bu çok iyi. Şöyle. Bayağı hani ordumuzda geniş 291 kişi falan varız. 285, 290 o civarlar varız. Şöyle Torsburg'a giriyoruz abi. Kavga dedim. Ben şöyle şuna bastığınızda bu arada şöyle hani nasıl göstereceğim şu an dokunmalar gösterilmiyor ama en altta en sağda mesela şunu açıp açıp kapatıyorum şu an. Bunu açık yaptığınızda kuşatma kulesinin içinde oluyorsunuz savaş esnasında. Bunu kapalı yaptığınızda normal meydanda başlıyorsunuz.
Bunları hani bunda kullanabilirsiniz dilediğiniz gibi. Şimdi şöyle yapalım. Savaş boyutunu yüksek yaparsak bizim için iyi olur mu? Olabilir. Ama video kaydı için sıkıntı olabilir. O yüzden şöyle bunu 200'lerde tutalım. Savaşa girelim abi. Şimdi kale pek hani sağlam değil gibi. Oğlum ben kapalı yapmadım mı lan? Açık mı unuttum acaba? Abi bence kapattım ya. Allah Allah. Neyse. Bilemedim. Kapattım bence lan. Neyse abi işimize bakalım. Şimdi bu bayraklar ne alaka abi? Ha, bunlar bizim lordların bayrakları muhtemelen. Lordların kalelerinin falan ayrı bayrakları oluyor. Onların bayraklarıdır. Şöyle umarım burayı da alırız. Şurada da mancınıklar geliyor. Mancınıklar da geliyor. Güzel. Şöyle alttan da elemanlar yürüyor. Buradan görüyorum. Evet, kaleye vardık şu anda. Oo, bu kale sağlam kale ha. Köşeler falan sağlam. Burada kaybı verebiliriz. Fazla kayıp verebiliriz yani. Şu elemanı buradan görebilir miyim ben? Tamam, hallettim onu da. Şuradaki elemana bir vurayım diyeceğim de orada şu an makine var. Şimdi mancınıkları ona yönlendireyim. O bayağı sağlam çünkü. Şöyle aşağı atlayalım. İyi, baga falan düşmedik. Önceden <laughs> J3'le baga düşüyorduk abi ya. J3'le bu bug anılarımız da hiç bitmiyordu. Eski telefonumuz. Şöyle abi. Son düşman takviye birlikleri de geldi. Torsburg'u aldıktan sonra hedef bir sonraki o Bergen Kalesi olması lazım oradaki. Aynen Bergen'di. Bergen'i alacağız abi ondan sonra. Orayı da aldıktan sonra işler iyice yoluna girer. Daha rahat hareket ederiz. Şöyle bugün 19 seviyede olduk. Bayağı iyi oldu. Liderliğimizi arttırdık. Bundan sonra alacağım her seviyede liderliğe vereceğim. Çünkü artık bana liderlik lazım. En önemlisi artık benim için liderlik. Şöyle bizimkiler akın akın ilerliyor. Bayağı sağlam bir orduya sahibiz gerçekten. Mancınıklar nereye hedef alıyor? Mancınıkları yönlendirdik ama kulelere. Pardon, kapıya yönlendirmişiz lan. Bak. Hata yapmıştı orada. Şuradaki elemanı buradan görebilir miyim ben? Görüyorum, çok iyi. Evet, şöyle onu da hallettiler. Ve bu savaşı da kazandık abi. Bayağı iyi. Şöyle sevinç gösterimiz.
Çok iyi. Şimdi ne yapacağız? Savunmamız gereken bir yer olmadı bu bölümde. Şöyle seviye alan varmış. Onu seviyesini verdik. Eşya dedim. Şunları bir satalım müdürüm. 5000'e iyi sattık bu arada. Esirler. Asker yarat diyelim. Şuradan yokmuş asker falan. Esirimiz de yoktu. Şimdi meyhaneye gidelim. Oğlum hiçbir şey yok lan bu kalede. Şimdi hepsini Torsburg'a yerleştirelim. Gelin abi Torsburg'a yerleşin. Andot şu an kalesine dönüyor. Oraya da şeyler gelecekti ama Aynular hala gelmedi yani, anlamadım. Birazdan şu Kamakura Şogunluğu da savaş ilan eder abi bize. Bakalım göreceğiz bundan sonra neler olacak. Şöyle baktığımızda güzel bir toprak bütünlüğü oluşturduk burada. Sıradaki hedef Bergen. Orayı alacağız. Bergen'den sonra döneceğiz abi. Torsburg. Ondan sonra şurada kaybettiğimiz köy ve Hedebi'yi alacağız. Ondan sonraki hedef Aggersborg. O şekilde orada bitiririz abi bu seriyi. Vallahi serimiz iyi ilerliyor. Keşke izlenmelerimiz de o şekilde olsa. Yani şu son iki bölüm biraz izlenmedi. O canımı sıktı. Neyse abi buna da şükür diyelim. Çünkü bir yıl bir aranın ardından hala videolarımızın bu denli izlenmesi bile bence iyi bir şey. Bir de bu tarafından bakmak lazım yani işin. Şimdi hocam burada kapatalım. Aynular gelmedi. Şöyle abi Anadolu'ya falan da bakalım ne alemde lan. Eyyubiler almış başını gitmiş. Harezmler aynı şekilde. Delhi yıkılmış sayılır. Songlar bilmiyorum, oralara pek ilgilenmeyelim. Polonya normalde hemen yıkılan bir devletti ama şu an yıkılmamış mesela. Ondan sonra baktığımızda Anadolu Selçuklu yine her serverda olduğu gibi bu serverda da güçsüz yapmışlar. Ve Norveç normalde ilerlerdi ama bu şeyde ilerleyemedi. İlerletmedik yani. O şekilde bu seriye de bugün son veriyoruz. Torsburg'un Lord'unu da bir görseydim iyi olurdu. Ha, Gunnar. Gunnar şey abi, Gunnar bizim bu ilk köyümüzü aldığımızda var ya, şu an şurada da kaybetmiştik geri. Şu köyü aldığımızda bize salan Lord'tu. O da bizim tarafımıza geçti. Güzel oldu. Burada kapatalım abi. Umarım bu bölümü beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve bizleri takip edip kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın diyelim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.